Her bölgenin kendine has yöresel kıyafetleri özellikle bölgede yaşayan kadınlar tarafından tercih edilirken renkli detaylar barındıran ve çokça tercih edilen yöresel kumaşlar eskisi kadar rağbet görmüyor. Şanlıurfa'da günlük ve özellikle düğünlerde tercih edilen yöresel kumaşlar şimdilerde gelen zamlarla beraber dudak uçuklatırken orta fiyatlı bir kumaşı alıp diktirmek neredeyse 1000-1500 aralığında mal oluyor. Pandemi sonrası kumaşçıların işi açılsa da eskiden ayda 3-4 elbise dikilirken artık özel günden özel güne alındığı öğrenildi. Kumaşlardan vazgeçemeyenlerin de olduğunu ifade eden esnaf eskiye oranla alımın azaldığına işaret ederek Kanal Urfa mikrofonlarına şöyle konuştu.
Bizim düğün sezonlarımız genelde kışın başlangıcından başlar, kışın sonuna kadar gider. Ayrıyeten yazın mesela bizim buradaki çiftçilerimizin mahsulü, ekim, biçim zamanı genelde kışın, yazın sonunda, kışın başında başlar biçim. Biçim bittikten sonra müşterilerimiz hepsi yani işi, ekini, çiftçiliğini bitirmiş olur ve o zaman düğün sezonumuz başlar. Hazır giyime de rağbet var. Ama yani buranın örf ve adetleri, geçmişten gelen, tercih edilen giyim tarzlarımız budur bizim. Ya bizim buranın giyimleri yani 200-250 liradan başlıyor. 1500-2000 liraya kadar gidiyor fiyat aralığı, kumaşın kalitesi. Fiyat aralığı ve fiyatın yüksek olmasının nedenleri şunlardır yani. Bugün dünyada yaşanan bir krizler var ve dünyada yaşanan bu krizlerin içerisinde bugün nakliyede ihracatçılarımız da büyük bir bedeller ödüyorlar. Bu da ister istemez yani elimizden gelmiyor. Bu da müşteriye yansıyor.
Satışlar şu an bildiğiniz üzere hiçbir yerde bulunmuyor. İş sezonu olmadığı için. Bir ay sonra işte tarladaki mahsuller kalktığı zaman işlerimiz inşallah başlayacak. Şimdi bildiğiniz üzere dolara da zam geldi. Bütün kumaşlar dolarla geliyor. Dışarıdan geldiği için. Dolara zam geldiği için biz de mecburen zam yaptık. Şu an kumaşların malzemesine göre değişiyor. Puşiler var mesela 400-500 lira. Gazeteler daha ucuz 100 lira. Mesela İstanbul kumaşları var 250-300 lira arası değişiyor.
Şu an satışlarımız orta şekilde. İnşallah Allah'ın izniyle 11. ay ile 3. ay arası işlerimiz full açılır. 200 ile 2 milyar arası şu an bir takım elbise diktirmek.
Peki fiyatları siz de yükselttiniz mi?
Tabii ki genel olarak dünyada her tarafta fiyatlar yüksek. Otomatikmen olarak zaten yurt dışından geldiği için dolar bazıyla otomatikmen yüksektir.
Şimdi bizim kumaşlarımız hepsi ithal kumaş. Astarı bile dışarıdan getirdiğimiz için hepsi dolar üzeri getiriyoruz. İster istemez kumaşlarda yansıma oluyor yani fiyat olarak Bayağı bir 2-3 kat geçen seneye göre 2 kat fiyat fark ediyor yani. En düşük şu şekilde biz kumaş olarak ben sana söyledim. Bunu artı dikişi var, astarı var. Yani şu anda en düşük kumaşın da 455 liradır. En pahalısını da sana diyeyim. En pahalısı da 5000, 5000 6000'e kadar var kumaşımız var.
Hayli yöresel kıyafetlere rekabet vardır. Daha da hızlandırılmış şekilde devam ediyor. Yalnız fiyatlar biraz daha da yükseldi. Doların yükselmesinden dolayı bir takım diktirmek en azından 1,5 milyardan başlıyor.